Kleopatra Mark Antony'yi alıp İskenderiye'ye partilemeye götürüyor. Çünkü Mark Antony'nin partilemeyi seven bir adam olduğu söyleniyor ve İskenderiye'de kendisine işte lüksler, zenginlikler, partiler gösteriliyor. Ya Kleopatra aslında yapması gerekeni yapıyor. Yani adamı etkilemeye çalışıyor. Neyi sevdiğini öğreniyor büyük ihtimalle ve onu öne sürmeye çalışıyor. Çünkü kendisinin ve ülkesinin geleceği için bu ittifaka ihtiyacı var. Burada tarihin kaçırdığı şey Mark Antony'nin de ve Sezar'ın da aslında Kleopatra'ya ihtiyacı olduğu. Nasıl? Şimdi bu İskenderiye ziyaretlerinden sonra Kleopatra hamile kalıyor ve Mark Antony'den ikiz çocukları oluyor. Mark Antony ise Roma'ya dönüyor ve Octavian'ın kız kardeşiyle evleniyor. Mark Antony üç sene Roma'da kalıyor ve burada Octavian'la arası bozulmaya başlıyor. Octavian zaten Kleopatra'dan hoşlanmıyor ve Kleopatra için Mark Antony'ye büyü yapmış bir cadı diyor. Şimdi Mark Antony Octavian'la anlaşamıyor ama Octavian'a karşı e, durabilmek için askere ihtiyacı var. Asker için de paraya ihtiyacı var. Bunun üzerine Mark Antony Kleopatra'yı bu sefer Antakya'ya çağırıyor. Kleopatra'ya ben Octavian'dan ayrılmak istiyorum ve para ihtiyacım var, bana para ver diyor. Kleopatra da bunu kabul ediyor ama bir şart sunuyor. O da toprak. Para vereceğim ama sen de bana eskiden Mısır'a ait olan bir takım toprakları vereceksin diyor ve Mark Antony bunu kabul ediyor. Kleopatra bu toprakları alınca Mısır halkı içerisindeki popülaritesi de iyice artıyor. Ama bir yandan da Mark Antony'nin Roma'daki popülaritesi düşüyor. Kleopatra artık bu sahip olduğu güçle kendisini kralların kraliçesi, oğlunu da kralların kralı ilan ediyor. Ama tabii ki bu Mark Antony'ye çok yaramıyor çünkü Octavian Roma'da Mark Antony'nin bu davranışlarını ve Kleopatra ile olan ilişkisini kendisine karşı bir propaganda geliştirmek için kullanıyor. Mark Antony'yi Romalı görevlerini unutmuş ve Mısırlı bir kraliçe tarafından büyülenmiş bir adam olarak tanıtıyor Roma'ya. Benzer şekilde Kleopatra'yı da Romalı erkekleri baştan çıkaran bir kraliçe olarak tanıtıyorlar. Octavian Mısır'a savaş açtıktan sonra Mark Antony hayatını kaybediyor bir noktada. Nasıl olduğu bir tık şüpheli. Kılıcıyla kendisinin intihar etmeye çalıştığı da söyleniyor. Ama tarihin hemfikir olduğu konulardan biri bir şekilde Mark Antony'nin yaralı bedeninin Kleopatra'ya ulaştırılmış olması ve Mark Antony'nin Kleopatra'nın kollarında öldüğü. Ama tarih trajik aşk hikayelerini de sever. O yüzden hani gerçekten yüzde yüz doğru mu bilemiyoruz.